Değerli izleyiciler, uğruna türküler yakılan Gara Çadır'ın altındayız. Gara Çadır ismi tutar, altın gümüş pas muhtar, el oğlu ölmüş, el kızı yas muhtar. Ve bu türkü devam eder. Osmanlı döneminde de var bu türkü, Cumhuriyet döneminde de var. Çok eski bir türkü. Askerimiz fakirdendir, zenginimiz bedel öder. Cephede ölen ya Mehmet'tir ya Memiş'tir. Bu sözler çok manalı sözlerdir. İşte Mehmetlerin, Memişlerin yaşadığı yaylalarda, dağlardayız. Yörük yurtlarındayız. Vatan için canını veren, kanını veren, her şeyini veren, devletine sadakatli bir topluluk olan Yörüklerle beraberiz. Kara çadırın altında iki tane aksakallı, çorap şapkalı, gün görmüş dedeyle beraberiz. Dede adın ne?
Ahmet Güzel. Hacı Ahmet Güzel.
Hacı Ahmet Güzel. Şimdi biz Ahmet deriz değil mi? Ahmet ne bu? Ahmet değil mi?
Ha, Ahmet.
Ha, güzel. Yaş kaç?
98.
Maşallah ya. Öyle bir asır tamamlan gari. 2 yılcık kalmış ama.
Orasını Allah bilir, ben bilmem.
Ne kadar yürüyorsun yürüdüğünde?
Ben bu dağa 70 sene indim çıktım.
70 sene.
70 sene, yaşım 98. Gerisini Serik'te geçirdim. Gene geldim de gerisini Serik'te gelemedim bu dağlara. Garip düştüm.
Şimdi buraya gelemediğin zaman şöyle gece uruyalarına giriyor mu şu dağ?
Girse de girdi, çok girdi ama faydası yok.
Ahmet amca. Buyur. Şimdi çadıra dengildik. Keyfin keyif. Şimdi ömür uzun, 98 yaşına kadar yaşamışsın. Kaç çocuk var?
108. Kendimden olan 4 kız 4 oğlan.
Bunların
Onların torunlarının işte oğlumun oğlunu da torununu da gördüm.
torun torunu gördün.
Ha, gördüm seslerini.
Alay 108. Böyle gördüğünde adlarını sayabiliyor musun, bilebiliyor musun?
Ha. Bilemem asla ne sayamam. Hiç sayamam. Daha Antalya'da var, Solak'ta var, her yerde var, Serik'te var. Darmadağın. Şimdi burada çocuk onları bile sayamam. Ya, sayamam, çıkarsayan sayamam. Senden başka gene gelecekler. O milletvekili gene soracak. Ben ne dedim gene de. Burada da buraya gelenleri içtima edip de ağzının dibinde göstereceğim.
Şimdi yarın Allah izin verirse bütün çocuklar geliyor. Topla sen 108 ne kadar gelebilirse.
He.
Bir de herhalde torun mu vereceksin sen şimdi yarın?
Torun onu Allah izin verirse öyle bir yapacağız bir şeyler.
Torun mu torun torun mu verecek oraya?
Kızımın oğlu evlenecek yani.
Öyle mi?
Öyle.
Şimdi amca, şimdi sen de aksakallı, çorap sakallı gün görmüş bir dedemsin. Adın ne?
Mustafa Yıldırım.
Yaş kaç?
96.
Sen hangi köydensin?
Alacamı köyünde. Eski Yörük Alacamı köyünde oturuyor.
Alaylı.
Alacamı.
Alacamı.
Alacamı eski Yörük.
Şimdi ömür nasıl geçti?
Ömrümün ağır geçecek.
Anam bir şeydi, el şeyde çalışmayla, deve çekmeyle, ondan sonra dudak etmeyle, ekin ekmeyle, ne bileyim işte.
Rezil mi geçti, iyi mi geçti?
İyi geçti, ben yokluk kıtlık görmedim.
He.
Yani şey çalıştım. Of.
Sen düşün odur o. Şimdi Ahmet amca.
Buyur.
Şimdi Serik'ten çıkan bir adam. Ya Seyil'in Serik'ten misin?
Deveyle göçer gelirse ha.
Ha. Şimdi Serik'ten deveyle çıktın yola.
Çıktık.
Bu ara nasıl geliyorsun?
Buraya şimdi Serik'ten evimizden yani deveye sarıp da yola ya Anamas'a geleceğimizde Serik'ten evimize sardık mı Gökbellere konarız 40 keçide. Oradan bir daha göçtük mü Kocalar Beli'ne konarız. Yani orada geceleri de gündüz sabahla göçer. Ondan sonra Pambuası'na geliriz. Orada gene geceleriz. Ondan sonra Haymana'ya geliriz. Haymana'dan Depeli'ye geliriz. Oradan gene göçtük mü Baymağın dibine konarız. Ondan bir daha göçtük mü Sardız'ın ötağında Sorkuncağ'la Sardız'ın hüdütünün arasına konarız. Oradan da bir daha göçtük mü Anamas yurdumuza çıkarız.
Yani 7-8 günden önce geliyorsunuz.
Öyle gelir canım, malımızı yaylayacak.
Yayla yayla.
Yayla yayla öyle hoha düğüş değil ya koy ötağında düğüş değil. Yayla yayla gelir.
Şimdi şöyle.
Yata yata.
He.
Ha.
Şöyle develer katar yaptık mı 7-8 ettik mi?
Develere ben buradan 25 kere dudak ettim geldim.
Öyle mi?
Ha, Yavşan Gölü'ne. Ne demezsin adam?
Şimdi
Onu da sayvereyim. Bak buradan deveye çektik mi Belceğiz'de. Belceğiz'den bir daha çıktık mı Karacı Öte'de diyekte. Bir daha göçtük müydü Ilgın Belan'da Georgia'da. Bir daha göçtük mü Bolasan Köprüsü'nde. Bir daha göçtük mü Gözlü'de. Bir daha göçtük mü Cihanbeyli'ye varız. Böyle deveyle.
he.
Giderken 7 günde varız. Gelirken 9 günde geliriz.
Yüklü olursa 9 gün.
Tabii yüklü 9 gün geliriz.
E.
Küçüklerimiz büyük deve güder, ihtiyarlarımız yurtta tuz çuvalının yanını bekler.
E.
Ha işte böyle.
Şimdi seyilde şimdi deve göçüne gelirken böyle en önde hangi develer var?
Ha.
Eğisi mi devenin?
Devenin iyisinin yani erkeğini öne dirkerler, kancık mayaları geriden dirkerler.
Geride.
Çanglı zilli böyle, baktığım vakit öyle.
He.
Gelinler bir yanda kirmenleri, oğlanlar da bir yanda tabancasılıdır.
E.
Ya böyle yürüdük biz. Şimdi biz ne olduk biliyor musun? Köylü tavuğu olduk. Hepsini bitirdik.
Şimdi köylü tavuğu gibi oldunuz.
Öyle olduk gayrı yani. Düştük.
Şimdi develer çanlar ötüyor, langır langır langır.
Cangır cangır cangır.
Genç kızlar deve çekiyor. Gelinler.
Oğlanlar kıyısından gidiyor.
Oo. E.
Onları sorma böyle.
E.
Yüreğimi ezmem. Ben şu cami havlumu içine yapıldı.
He.
Ben ağladım.
Zor ediyor değil mi? Eski günler.
Şimdi amca, şimdi bu Çatmalı yurdu burası.
Buyur. Burası.
Tabi çocukluğun burada geçti, büyüklüğün burada geçti. Tabi analar, babalar hep burada gördün. Amcalar, dayılar neler gördün değil mi?
Bana bak. Benim dedemin evi Körbasır'ın evi. Oğlunun ikisi Yemen'e gitmiş. Oradan gelmemiş. Babamla amcamın birisi Çanakkale'ye gitti. Şu biz dört gelin dulgar uşağıyız.
Evet.
Biz mülkiyetimizi yeniden yana severete bir öküz dokuzuyordu. Ondan sonra öküz öküz yeriştirdik. Birimiz okuz, üçümüzün çiftinde sürdü. Biz öyle büyüdük.
Evet.
Şimdi de dağıldık.
Darmadağın oldu.
Darmadağın olduk. Şimdi hiç katırlı öğrek oldu. Onlar da karıştırma beni, ezme ciğerimi.
Ya.
Benim elimin biri yerde, biri gövde.
Hı.
Benim ne ettiğimi Allah bilir, kimse bilmez. Yarın da alın, sorun yapınız yarın da alın.
Evet.
Daha soracağım varsa gene sor.
Evet. Tabii şimdi sen orada cami yapılmış, yaptığınız geçici olarak.
Hı.
Bu bile ata yurtlarında İslam'ın ezanın okunması, havlunun
Havlımın içinde. Bak buranın erezi dur. Buranın erezi geçen sene tekeye geldi. Bozdu, şeye varmış. Beleğe varmış. Belekten şeye nerede olan bir Kadriye'den bu Belek'ten Şeri'ye gelmiş. Şerik'te Eriyeze böyle bana atmışlar. Oradan benim evime geldi.
Hı.
Sardır Eriyesi. Amca dedi, sen dedi yörüğün ne kadar yaylası vardı? Yörüğün yaylası dedim ben. Göçeri eski yörük yaylası. Çilpen eski yörük yaylası. Kızılova eski yörük yaylası. Karacalar eski yörük yaylası. Kayamoğar da eski yörük yaylası dedim. Çatmalı da eski yörük yaylası. Yelibeli eski, Cemil de eski yörük yaylası. İçinde hiç hayta başka yörük yok dedim. Bu gördüğün kırığın her yanı eski yörük yaylası. Biz buraya ekerdik, Yeli ekerdik, Çatmalı'ya, ekenekli tarlaydı burası. Öteki yörükler Güzle'ye göçerdi, biz harmanı kaldırır da göçerdik tekeye buradan.
Burada harman da kaldırıcınız, öyle mi?
Bu ekim, bu her yanı ziraat yeri ya. Ben bu tarlayı hep sürerdim ha.
Vay be hindi.
Şimdi sürülmez, şurut bozuldu.
Olanları çekişmeyin, belki dikin değil.
Oğlanlar gelemez.
Torunlar nerede gelmez.
Sus, onları kurcama bana. Hiç kıpırdama. Konuşursam kel olur, rahat dur. Gene konuşalım.
Sen beni dürtüyorsun. Sen oğlum mu? Aklına oluyorsun.
En küçük oğlum da.
He? Sen ne ekip dikmek? Sen böyle sus sus diye dürtüyorsun beni. He?
Şimdi
Bitti de.
Öyle şeyimiz yok.
Ama şimdi senin bu ata yurdun. Sen her sene
Geçtim, çıkardı, görün tepede kadar. Seslenme, rahat dur.
Öyle mi?
Seslenme, hiç rahat dur. Hiç kıpırdama.
Babam Tuzgölü'ne giderken birini eşekten düşürdü. Onu bir anlat.
Ben şuraya geldim geçen sene bir elini ekmek bir sene kurşun atacaklar. Bunların köylüler burada bahçe yapmış bizim kızlara burada beni seni arıyorum burada diyorlar. Seslenme hiç rahat dur.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Bu Tuz Gölü'ne giderken birini merkepten düşürmüş. Onu bir sor.
Sen düşün şakasını süper.
Ben ağlasıyla hiç ben ağlasın.
Ah! Konuşacak çok laf var ama lafın harmanı var değerli seyirciler.
Benim ciğerim sağlam.
Yaş 98 yıllık ömür kolay geçmedi.
Bak şu ayağım kırık. Ha, bu ayağım kırık, bu da buradan kırık. Ben asayla geziyorum. Eşim öleli 14, 13, 14 sene oldu. Ben bekar kendi başıma bir alemin. Ta harama uçkur çizmedim.
Evet.
Ondan sonra malada bir bıçak çalmadım.
Böyle mi?
Allah sorar.
Evet. Değerli seyirciler, Ahmet amcam tam bu yörük. Eline, beline, diline sahip olmuş. Bu yurtlarda helal lokmayla helaldan başka bir şey gözlememiş. Dolayısıyla bu kadar ömründe gururla yaşayabiliyor ancak ata topraklarına sahip çıkılmasını istiyor. Çünkü bu yurtlarda anaların, dedelerini, babaların, amcalara bırakmış.
Tapumuz da cebimizde, tapı da cebimizde.
Bura tapulu yurtlar acaba eski yörüklerin. Amca, sen anlat bakalım şimdi. Senin ömür nasıl geçti? Bu yurtlara böyle özlüyor mu?
Bu yurtlar benim yurdum, Kayamınar'da ben buraya gelmez.
Sen Karamar mı yurdun?
Kayamınar'da var, ben orada yaşadık.
Evet. Şimdi çocuk götürüyor mu yaylaya seni?
Getirdi bu bayağı 50 sene hele oldu gelmeyeli ben.
Böyle 50 sene oldu görmeyeli. İlk defa mı geliyor? 50 senedir.
Gelmedi, gelmiyor.
Peki oğlanlara, çocuklara her gün beni yaylama götür diyemiyor mu?
Dedim de işte getirdiler şimdi.
Daha önce dediğinde getirmediler mi? Evvel 50 senedir.
O zamandan geçeydi, gelmediler. O gelmedik.
Şimdi sabah öyle kalktın şöyle dağlara bakıp da ah yaylam dediğin oluyor mu?
Olur, hep anlatırım. Yaylaları yani dağların çukurlarını da anlatırım.
Evet.
Şeyde filan yerde şöyle olur derim, böyle şey derim.
Unutamadın değil mi yaylaları, dağını, taşını, otunu, çöpünü?
Anlatırım. Otu çöpü şimdi sıra çukur vardır. Sıra çukurda ondan sonra bir arkadaşım vardır, Daşbaş. Onu öyle çifte geldik. Dağın başına çıktık. Dağın başında havcarı soyduk. Oradan sıyrıldık. Ya buradan yani çadırlar gibi yere indik dağdan. Çekişirlerdi bize yani orada ilirler. Haydi derdi kardeliğine deliğe düşseniz derdi kardelik olsa ne halledeceğiz dedi. Yok dedik bir şey yok dedi.
Kaldı eski günler. Şimdi Ahmet amca. Buyur. Şimdi tabii insanın evladı, torunları geleceğe bu topraklara, ata yurtlarına sahip çıkması lazım.
Lazım.
Zaten bir şimdi böyle evlat vefat ettiğinde, baba vefat ettiğinde evvela hayvanlar ölürmüş. Sonra ağaçları kururmuş. Sonra da evi yıkılırmış. Eve baykuş dönermiş. Allah herkese hayırlı evlat nasip etsin.
İnşallah, inşallah. Cemi cümle.
Ocaklar tütsün, bacalar tütsün, ocaklar sönmesin.
Kar nereden gelir diye daima sor şimdi. Bayram dayım konuşsun.
Şimdi sen Eski Yörükler Derneği Başkanısın.
Evet.
Kadir Bey, Kadir Yörük Ahmet amcanın torunu mu oğlu mu?
Torunuyum.
Torunusun. Bugün zaten sen topladın bu milleti buraya. Yarın da burada topladın. Bunları konuşacağız. Sen?
Ben ikinci oğluyum.
İkinci oğlusun. Adın ne?
Bayram. Güzel.
Sen ne söylüyorsun?
Kızı.
Adı ne?
Zeynep.
Şimdi senin alnında bu saçındakine ne deniyor?
Altın kemer. <laughs>
Altın kemer. Yaş kaç?
Var 65-75 var.
Kaç çocuk var?
Var 7 tane.
Torun?
Var 6-7 tane o da.
Senin adın ne?
Hüseyin Güzel.
Sen ne söylüyorsun?
Ben oğluyum. Ahmet Güzel'in oğluyum. Ben 7 numara yani biz 7. çocuğuyuz.
Evet.
Babamın 8 çocuğu var. 8 tane 4 oğlan 4 kız var. Bunlardan safi 45 tane çocuğu var.
Evet.
Diğerleri torun.
Evet. Senin adın ne?
Esma Yörük.
Sen ne söylüyorsun?
Kızı.
Yaş kaç?
65.
Maşallah. Şimdi bu yaylada değerli izleyiciler gar getirmişler. Bu garın içine ne katıyorsunuz? Öyle yiyorsunuz.
Yoz yoz şöyle şekersiz.
Şeker söyle. Değerli izleyiciler, şimdi dağdan gar getirmişler. Yiyorlar değerli izleyiciler. Seyil yanlarında bu bekmez de yenir. Burada şekerle, yoğurtla yiyorsunuz. Evet. Çocuklar sardı zaten kara. Biz çadırın dışına çıkalım, şöyle bir gezelim değerli izleyiciler.
Şimdi rağbet.